Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sayın izleyicilerim, bugün size insan bedenini yerleşim yeri yapmış, mesken tutmuş cinler hakkında biraz bilgilendirmek istiyorum. Bazen biz rükyecilerle e, kendi aramızda konuştuğumuzda ve rükyecilerin bazı videolarını izlediğimizde şunu çok çok görüyoruz. Veya e, hastalardan da dinliyoruz. Diyorlar ki hocam ben rükye oldum on seans, on beş seans ama temizlenemedim. Ben çok kötüyüm, beni temizlemediler. Hocam cincilere gittim, temizlenemedim. İşte şu oldu, bu oldu gibi e, bir sürü sıkıntıları olan kişiler var kardeşlerim. Bunu hem gerek hastalara hem de gerek bu işi ilgilenen bütün rükyecilere e, biraz uyarmak istiyorum kardeşlerim. Şimdi siz e, bazı cinler e, anneden musallat vardır. Anneden dolayı çocuklara geçer. Gerek rahimden geçer, gerekse ufak yaşlarda geçebilir. Hocam e, Allah'ın korumasından değil mi dediğinizde Allah'ın e, ayet var. Der ki git onların mallarına, hayatlarına ortak ol der şeytana. Onlar bedene geldiklerinde hiç sessiz, soluksuz bedende yaşamaya başlar. Diyelim ki ana rahiminden geldi. İşte üç yaş, beş yaş, on yaş, on iki yaş. Sadece o dönemlerde bazen işte e, korkulu rüyalar, işte uykularına zıplamalar, işte e, bazı tek kalmada korkmalar, bunlar gibi e, bazı olaylar yaşayabilirler. Beden genişledikçe, yani beden on, on iki, on üç, on dört yaşlarına falan geldikçe tabii ki içerideki varlıklar da e, orada bir yerleşim yeri tutarak gerek beyinde, gerek gözde, gerek kalpte, gerek rahimde, gerek bedenin herhangi yerlerinde, omuzlarda, kemiklerde bir mesken olarak tutuyor ve oralarda üremeye ve çoğalmaya başlıyorlar ve bütün akrabalarını da bedene yavaş yavaş davet etmeye başlıyorlar. Yani bir e, şöyle düşünelim, bir köy kurmuş oluyorlar bedenin içinde. Diyelim ki on beş yirmi yaşlarına geldi. E, hocam hiç belirti vermiyorum. Kardeşlerim şu şekilde belirtiler olabiliyor. E, bazen ağrıları, sızılar oluyor. Doktora gittiğinde çözüm bulunamıyor. İşte bazı sıkışması, bazı bunalması, bazı nefes almakta, bazı halsizlik, bitkinlik. Yani herkeste olabileceği gibi. Yani o da bizde de normal zannediyor. Yani insan çocukluğundan beri bu şekilde yaşadığı için bütün insanları kendi gibi zannediyor. Böyle ağırlık, bitkin e, halde zannediyor. Yani bilmiyor ki insanların nasıl olduğunu. Onun için o da kendini yani doğuştan bu şekilde olduğu için hani beden hep bu şekilde yorgun e, hissettiği için daha sonra ilerleyen dönemlerde e, diyelim ki evlilik yaptı e, veya başka bir olaydan dolayı tekrar bir büyü yapıldı kişiye. Bir büyü hemen hızlı bir şekilde tutuyor. Niye? Kapı açık olduğu için. Tekrar bedene yine gelen varlıklar e, içerideki varlıklarla bir süre anlaşamıyor. Anlaşamayınca işte kişi de diyelim ki bağlıklar, çığlıklar, ayılmalar, bayılmalar, görmeler olmuş oluyor. E, bu sefer e, bunlar e, zaten cincilere gidip cincileremede durmayın. Onlardan bir çözüm bulamazsınız zaten. Ama bir rükyeciye gittiklerinde rükyeci onları okuyor. O yeni gelen varlıkları, büyüleri bozuyor. Yeni gelen varlıklar istifal yoluyla, gerek balgam yoluyla, gerek esneme yoluyla onları bedenden çıkartıyor. E, kişi biraz rahatlamaya başlıyor ama okumaya başladığı için içeridekiler de ister istemez e, açığa çıkmış oldu.
Daha sonra iki üç gün iyi oluyor. Daha sonra yine kötü olmaya başlıyor. Rükeci zannediyor ki tekrar yine büyü yapıldı, yine bedene geldi. Veya kişi zannediyor ki bize tekrar büyü yapıldı, yine geldiler. Rükeci tekrar temizlemeye kalkıyor. Her temizlediğinde birkaç defa balgam atıyor. E, zannediyor ki yeni gelişler var, işte yeni gelmiş diyor. Ama bilmiyor kardeşlerim. Ve bir köy gibi, bir kasaba gibi bedene yerleşmiş. Beden her yerine yerleşmiş. Siz sadece ufak, okuduğunuzda ufak tefek varlıkları e, balgam öyle, gerek esneme öyle çıkartıyorsunuz. Ufak bir rahatlama oluyor. Siz bedeni temizlemiş olmuyorsunuz yani. Bunu bir şey gibi düşünün. Tabii e, hocam siz bunu nereden bildiniz dediğinizde ben Allah'a yalvardığımda e, hani bunu şu anda yapabilen var mı, yapan var mı bilmiyorum. Hani bu da Allah'ın bir yardımı, bence herkes yapabilir. Biraz daha imanını güçlendikçe. Ben Allah'a yalvardığımda Allah'ın bize ordular gönderdiğini gördük. Çokça gördük zaten. Beni takip eden danışanlarım bilecek zaten. Biz gerek bu bedenlerde Müslüman cinlerle konuştuğumuzda şunu diyorlar. Beden ta doğuştan veya ufak yaştan beri komple dolmuş, bedende çok var, aşırı var, bunların hangi birini öldüreceğiz diyorlar. Mesela savaş başladığında gerek yakma ayetleriyle devam ettiğimde veya savaş başladığında diyelim ki bir köyün ortak meydanı var. Ortak meydana savaş başlıyor. Savaş başladığında gelen Müslüman kardeşlerimize kafirler, işte bedende yerleşmiş olanlar savaşmaya başlıyorlar. Yani korumak için. Savaş, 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 savaş bu sefer e, ne olur köy meydanı? Savaştıkça beden tabi e, tepkiler veriyor, istifalar oluyor, şeylikler oluyor. Daha sonra bir üç beş seans sürdükten sonra beden biraz rahatlama başlıyor. Daha büyük bir tepkiler olmuyor ama şöyle bir sıkıntı oluşmaya başlıyor bu sefer. Bu sefer bir köy gibi düşünün. Bütün e, öleceklerini anladığı için içerideki yaşayan varlıklar, çokça olan, binlerce olan varlıklar bir kabile, iki kabile yerleştiği için e, bu sefer saklanmaya başlıyorlar. Yani bir şey gibi düşünün. Mesela siz bir köye girdiniz. Diyelim ki yüz tane askerle köye girdiniz. E, köyde er meydanda savaştınız. Er meydan temizlendi. Ama evler var, ahırlar var, işte seralar var, kapalı yerler var, garajlar var. Bunun gibi düşünün yani. Ama orada saklananlar var. Bu saklananları teker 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 bulan siz bedene ordular girdiğinde ortalık dümdüz, orada onları bulabilecek zannediyorsunuz. Kardeşlerim bedenin içinde de onlar yıllardan beri yaşadığı için bedeni çok iyi biliyorlar. Oraya yerleşimler yapmışlar, kendilerine kaleler yapmışlar. Bunun tedavisi e, seanslar sürebilir. on seans, on beş. Mesela ben bir e, karı koca bir vakam vardı. E, bu yaklaşık olarak otuz seansa yaklaştı yani. E, eşi temizlendi. E, yani hanımı da e, bitmek üzere diyelim. Yani otuz seansı sürdü. Temizliğe temizliğe. Hatta her defasında Müslüman cinle konuşuyorum, diyor ki var mı daha diyorum, çok diyor. Ya var mı diyorum, daha çok. Ya nasıl daha çok ya? Ben bile şaşırıyorum, nasıl çok ya, öldüremiyorsunuz diyor. Hocam çok kalabalıklar. Yani biz şu anda aramayla buluyoruz. Hani saklanıyorlar, aramayla buluyoruz. Onun için e, hem gerek rüküeciler gerek de musallata kalmış insanlar, eğer çocukluktan gelen kabililer varsa bedeninizde bunların temizlemesi uzun sürebilir. Tabii ki bu da e, diyelim ki bin vaka alırsam bin vakada beş kişi bu şekilde tutuyor.
Eğer kişi, gelen şahıs, e, yani danışan bu işi bilmese diyor ki hocam iki üç defa geldik iyi olmadık, işte iyi edemedik. Kardeşlerim bu şekilde değil. Bu biz ordularla savaştığımız halde bile temizliği uzun sürüyor yani. Onun için iyi bilenler, sebat edip sabır edenler temizlenmiş oluyor, kurtulmuş oluyor. E bazısı mesela görüyorum ben yirmi, diyor ki mesela şeytanla konuşuyorum. on yıldan beri bedendeyim diyor, yirmi yıldan beri bedendeyim diyen var ama iki tane üç tane. O bedeni ikna edersen Müslüman olur, ikna edemezsen bedenden çıkmak isterse çıkıyor, çıkmıyorsa ordular gelip öldürüyorlar. Temizlemesi bir seans, iki seans sürüyor. Ama böyle kabirlere gelişmiş ve bedeni yerleşim yeri yapmış olan varlıklar temizlenmesi uzun seanslar sürüyor arkadaşlar. Ee, bunu biraz bilgilendirmek istedim. Ee, bütün rükyecileri de bir uyarmak istedim kardeşlerim. Onun için e, ben bu bilgileri Müslüman kardeşlerimle sohbet ettiğim için insanlar üzerine, danışanlar üzerinde çokça. Onun için e, biraz daha iyi bildiğimi zannediyorum. Onun için de tedavi bu şekilde ve bunu da e, tedavi ettiğim kişilerde çokça gördüm zaten arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başka videolara görüşmek üzere. Selamun Aleyküm.